Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta e, Brawl Stars oynayacağız ama size yeni hesabımla. Yani e, yeni hesabıma gireceğiz. Buradaki hesabım. Öbür hesap başka, bu hesap başka. İki hesap da başka yani. Burada gördüğünüz gibi savaşçıları bu kadar biriktirebildim. Bunu kullanmak istiyorum. Yeni etkinlikleri açalım. Ne yapak biliyor musun? Naka, bunu yapalım. Eğleme turları yani. Hadi oynamaya başlayalım. İşte başlıyoruz. Birisi ki bitti tuvalet yazmış. Eğleme turlarında çok iyiyimdir bu arada. Resmen İsrail versus Türkiye oluyor. Ben Türkiye'yim. Karşıdakiler İsrail. Hapsi bora biro. Ha kanka ya, yenilme yenilme, saklan saklan. Hops. Türkiye kazanıyor. Türkiye'm ölürüm Türkiye'm. Hadi be. Ya bitirsen öldürdü. Final oldu, final final final. Canını doldur, canını doldur. Yavaş yavaş hareketlenmeleri lazım. Çünkü artık sis geliyor. Kaç kaç. Oraya artık kaçamazsın. Sisli oldu orada. Bizim olduğumuz zaman hiçbir sis yoktu orada yani. Sis gitti, artık oynayabiliriz. Sis yoktu. Bozayı çıkart, bozayı bozayı. Allah meteor yolladı. Ben de ok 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 oklarımı yollarım yolmuş. Kaç. Hapsi bora biro. Eğlenmedik. Eğlemedik. Eğlenemedik. Aa, öldü. Öldürdü. Orada birisi var. Öldür onu. Öldür onları. Öldür öldür. Oklu senin bayağı bir kötü yapar değil mi arkadaşlar oklu? Aga be, kaybettik. Şimdi kazanacağım. Hemen oklarımı fırlatalım. Şuraya bir Brawl Stars'ımı yaptırayım. Şuraya da bir doğru yaptırayım. Doğru. Bozayı sen saldır, ben gideceğim. Şunu öldür, şunu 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 öldür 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 öldür.
Bir mantarı saklanıyor. Vay çakal vay. Mantar demek he? Kaç. Bayağı iyi fırlatıyor. Nasıl fırlatabiliyor ya? Ben şuraya bir Brawl Stars yaptırıp gideyim bari. O birisi de Brawl Stars yapmış. Ay. Oh, iki iki kaldık. Artık asit geliyor. Çıkmam lazım. O değil. X attım kendime. Ha yeter. Oo, ses güle güle geliyor. Toplar oldu. Kaç. Final var ya çok iyi gidiyor. Kaç kaç siz. Ya abi siz de <laughs> orada savaş yapamazlardı ki. Hı. Arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şimdi diğer hesaba mı geçelim? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ücretsiz. Önceki teklifi. on sekiz saat sonra böyle bir karakter verilmiş. Hmm. Tamam. Karnımızda bir sürü karakterler var. Edgar çok pahalı. Yani ucuz bir tane yok mu? Bu bir. Arkadaşlar şimdi e, görevlere bakalım bir. Görevler. Bir takımda beş maç yap. dokuz düşman yok et veya boş. Yok beş savaş kazan bu ve on beş düşman yok et. Hmm, hasarlar. on beş düşman yok et. Bir takımda beş maç yap. Arkadaşlar şimdi bir takımda beş maç yapacağız. Öyle diyor. Kulübe gidelim. Nereden yapıyorduk lan arkadaşlar?
Yok arkadaş maçı yapmayalım. Başka görev yapalım. Görevlere bırakalım. Arkadaşım. Beş tane savaş kazanacağım ben. Beş tane. Şimdi beş tane savaş kazanalım. Belki bir tane karakterim olacak. Beş tane ben kazanırım ya eleme turlarında. Kazanacağız. Kaptanımız burada. Gel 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 gel. Oo. Kaç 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 kaç, ölme ölme. Öldük ya. Kanka vur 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 vur, kazanacağız kazanacağız. Kazanacağız ilk. E. Kazan kazan kazan. Woohoo. Diğer hesabımda da biraz paket açarız. Oh, oh şunu öldür, şunu öldür, şunu öldür. Kim gelmek ister? Bir, birden birisi öldü. Kim öldü? Ben de. O birisi daha da öldü. Bunu kazanmam lazım. Of. Şimdi arkadaşlar diğer hesabıma geçeceğim. Diğer hesabıma. Bu hesapta da yine yumurta açılımı yapacağız.
Time to move to the boombox groove.
Hemen seslerini kapattım. Şimdi biraz yumurta açılımı yapalım. Olmadı. Ender. Ender istediyorum. Süper Ender. Destansı gizemli. Gizemli. Hadi kostüm. Ya kostüm bekliyordum ben. Ender. Süper Ender. Ender, Süper Ender. Destansı gizemli. Ver. Ender. Süper Ender. Ender, Süper Ender, destansı, gizemli, efsanevi. Patladı. Kostüm vermedi. Ender. Şimdi bunda Ronaldo sağ. Messi sol. Sağ sağ. O Ronaldo'dan direkt sağ. Bir daha Ronaldo sağ. Messi sol. Ronaldo sağ. Messi sağ.
Süper Ender ya. Efsanevi. Direkten efsanevi çıktı. Açtım. Yeni kostüm El Primo. Bull geldi. Bull. Bull'un sporcusu geldi. Destan bari gizemli verdi. Destansı vermedi, gizemli. Şöyle aniden şey geldi ya, efsanevi. Süper Ender destansı. Gizemli. Açtım. O beş yüz altın verdi. Ender, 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 Ender. Ender, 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 Ender. Bir daha yapacağım. Arkadaşlar olmuyor ya. Hadi efsanevi, bir tane efsanevi çıktı. Ender. Destansı. O destansı ya. Çok kötü, çok kötü. Ender, Süper Ender. O destansı da kalıyor. Hadi hadi hadi. Ender, Ender, Ender. Ender, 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 Ender. Süper Ender var ver. Ender. Destansı. Güzel mi gelir mi? Gizemli. Açar açmaz gizemli. Süper Ender. Ender. Ender de Ender. Yeter Ender. Ender. Süper Ender. Destansı ver. Destansı. Destansı. Ver dedim. Efsanevi ver. Ya da gizemli. Süper Ender vermedi. Süper Ender ver. Hiçbir. Süper Ender ver. Anca Ender, Ender, Ender. Süper Ender. Destansı. Gizemli. Arkadaşlar geliyor.
Sadece bu bir tane efsanevi kutu. Açıyorum. Açtım. Oy, kostüm geldi. Yeni kostüm. Çanlani. Çanlani. Tavşan. Süper Ender ya. Bunlar da abuk subuklar veriyor. Bunu da yaparsam üç yıldız oluyor. Ben hep krediyi alayım. Ben hep kredileri almak zorundayım. Bunları da alalım. Biraz daha da biriktirek. Kredi. Krediye bayağı ihtiyacım var. Şu yukarıdakini tamamlayacağım. Bir, üç yıldız yapmaya çalışıyorum. Kredi. Kredi. Uy. Uy. Aslanım. Üç yıldız oldu be. Dört yıldız olsun. Allah'ım dört yıldız geliyor. Olacak bu dört yıldız. Olacak, olacak. Bir gün olacak. Kredi, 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 kredi. Bitti. Bitti. Ender, ender, ender. O belki şu, şu enderlerden gelebilir. Belki bilet gelebilir onlardan. Uy. Bilet vermedi. O gizemli. Bilet verseydin ya. Ben gizemli falan istemiyorum. Bilet istiyorum. Bilet. Bunun bir videosunu çekeceğim. Bir sürü bilete ihtiyacım var. Oo, yeni kostüm. Destansı. Hediye verdi bana. Kredi ver, kredi bana, kredi. Sadece kredi yeter. Krediye bayağı ihtiyacım var. Onu bir tamamlamak tamamlamak istiyorum. Tamamlayınca var ya. Dört yıldız. Dört yıldız olacak o. Kredi ver artık ya. Abicim yok, vermiyor kredi. Bak asıl buradan çok toplarız kredi.
Açtım. Abi altın verme. Altın verme. Arkadaşlar altın veriyor. Bir kere daha da kredi. Versene kredi. Bomboş bunlar. Bir de şunlardan kredi toplayalım. Yes be, yüz kredi. Bunlar benim için yeterli. Kredi benim için yeterli. Ver. Vermedi. Tek süper ender veriyor. Kredi versene mi? Şu paket açalım bitsin. Zaten videoyu kapatacağım. Arkadaşlar. Uuu. Bundan bin, bin altın. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere.